Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu iki harfle mezit olan sülasi fiillerin infial ve iftial babı. İki harfle mezit olan yani humasi. Humasi fiillerin infial ve iftial babları arkadaşlar. İnfial babıyla başlayalım arkadaşlar. İnfiale yenfailu infialun. Bir fiilin mazisi infiale şeklinde geliyorsa muzarisi yenfailu şeklinde gelmek zorundadır. Yine mastarı da infialun şeklinde gelmek zorunda. Başka bir ihtimal yok arkadaşlar. Örneğin inkesera. İnfiale babından evet, dolayısıyla muzarisi yenfailu şeklinde gelmek zorunda. Yenkesiru mastarı infial şeklinde gelmek zorunda. İnkisarun. İnkesera kırıldı mazi. Yenkesiru kırılıyor. İnkisarun kırılmak. İnfial babının özelliği neymiş arkadaşlar? Bu baba giren fiillerin büyük çoğunluğu artık nesne alamazlar arkadaşlar. Dipnotumuza bakalım. Klasik kaynaklar bu duruma, yani infial babının artık nesne almamasına mutavaat demektedir. Türkçe ifadesiyle dönüşlülük. Türkçedeki dönüşlülük zamiri ne arkadaşlar? Kendi. Yani kendisinin etkilenmesi. Yani daha önce fiilin mefulde yapmış olduğu etkinin artık faile geçmesidir. Örnekle daha iyi anlayacağız. Bu baba giren fiillerin büyük çoğunluğu artık nesne alamaz dedik. Buna da mutavaat adı veriliyormuş. Şimdi kök harfleri feale olan fiilin başına in eklenerek infial babı elde ediliyormuş. Bakın kesera başına in getirdim. İn kesera infial babı elde edilmiş oldu. Bakın kesera kırdı, inkesera kırıldı. Anlamda böyle bir meçhullük var sanki. Cümle örneği kesera zeydun ezzucace. Zeyd camı kırdı. Keseraya fiil diyeceğiz. Zeydun özne yani fail. Ezzucace de etkilenen şey nesne yani mef'ulun bih. Şimdi bunu inkesere yapalım arkadaşlar. İnkesere zucacu cam kırıldı. İnkesereye fiil, ezzucac da arkadaşlar özne yani fail diyeceğiz. Bakın kırılma işi arkadaşlar zucaçta yani nesnede gerçekleşmişti. Fakat artık kırılma işi öznede yani failde gerçekleşmiş. Yani mutavaat. Fiilin mefulde yapmış olduğu etkinin artık faile geçmesidir. Biz buna mutavaat diyoruz klasik kaynaklarda. Anlaşıldı zannedersin. Tekrar söylüyorum. Kesera kırdı. Bunu infial babını yaptığımızda inkesera kırıldı. Cümle örneğinde kesera zeydun ezzucace dediğimizde fiili gerçekleştiren ön planda, fakat inkesera zucacu dediğimizde arkadaşlar fiili gerçekleştiren ortada yok. Ama etkilenen şey artık fail durumuna gelmiş arkadaşlar. İnfial babına örneklere devam ediyorum arkadaşlar. İnfial babına örnekler. Kesera kırdı, inkesera kırıldı, yenkesiru kırılıyor, inkisarun kırılmak. Kata'a kopardı. İn getirdim başına, inkata'a koptu. Bakın koparmak ayrı bir şey, kopmak ayrı bir şey. Yenkati'u kopuyor, inkita'un kopmak. İnkitaya uğramak diyoruz ya arkadaşlar.
Kaseme taksim etti, böldü. İnkaseme taksim edildi yani ayrıldı. Yenkasimu ayrılıyor, inkisamun ayrılmak. Fetaha açtı, in fetaha açıldı. Açmak ayrı bir şey, açılmak ayrı bir şey. Yenfetihu açılıyor, infitahun açmak. Talaka serbest kaldı, intalaka ayrıldı veya başladı gitti anlamlarında. Yentaliku intilakun ayrılmak, başlamak, gitmek. Kalebe devirdi veya değiştirdi. Kalp de arkadaşlar kalbimizde bu kökten gelmiş. Sürekli duyguları değiştiği için. Kalebe devirdi, değiştirdi. İnkalebe devrildi, değiştirildi. Yenkalebu inkılabun devrilmek, inkılap. Keşefe keşfetti, inkeşefe keşfedildi, ortaya çıktı. Yenkeşifu inkişafun ortaya çıkmak. Feseha feshetti, infeseha feshedildi. Yenfesihu infisahun fes olmak. Felaka yardı, infelaka yarıldı veya patladı. Yenfeliku infilakun yarılmak, patlamak. Araç infilak etti yani patladı anlamında. Fecera patlattı, infecera patladı. Yenfeciru inficarun patlamak. Sehabe çekti, insehabe çekildi. Yensehibu insihabun çekilmek. Sarafe bozdu, uzaklaştırdı. İnsarafe ayrıldı. Yensarifu insirafun ayrılmak. Şakka yardı, ikiye böldü. Şakul kamer olayı var ya arkadaşlar, ayın ikiye bölünmesi. İnşakka yarıldı. Yenşakku yarılıyor, inşikakun yarılmak. Fekke çözdü, infekke çözüldü. Yenfekku çözülüyor, infikakun çözülmek. Kade yönetti. İnkade yönetildi yani boyun eğdi. Yenkadu boyun eğiyor. İnkiyadun boyun eğmek. Bakın arkadaşlar şu illetli harfin aslı ya olduğu için burada ortaya çıkmış. Şuradaki elif nereden geldi? Bu kalıbın infial babının elifiydi arkadaşlar. Anlaşıldı zannedersem bol bol tekrar etmemiz gerekiyor. İnfecere yenfeciru inficarun. İnsahabe yensahibu insihabun. İnsarife yensarifu insirafun. İnşakka yenşakku inşikakun şeklinde sürekli tekrar ediyoruz arkadaşlar. Dilimiz alışacak. Dikkat! Burası önemli arkadaşlar. Bu babtaki fiillerin bizzat kendisinde meçhul bir anlam olduğu için bunların meçhul çekimleri ve ism mef'ulleri yoktur. Yani infial babının meçhul yapımları ve ism mef'ulleri yok arkadaşlar. Meçhul çekiminin olmamasını anladık. Çünkü kendisinde meçhul bir anlam var. Peki ism mef'ul çekimi neden yok arkadaşlar? İsm mefuller de arkadaşlar aslında meçhul bir anlam ifade ediyor. Mesela mektubun dediğimizde yazılmış şey veya meftuhun dediğimizde açılmış şey, yani bir meçhullük söz konusu. Dolayısıyla bunların da ismi mefulleri olamıyor çünkü fiilin kendisinde zaten meçhullük var. Meçhul fiilden farkına gelince infial babının. Aslında ciddi bir fark yok arkadaşlar. Yine de burada zikrettik. Kusira el kalemu, kalem kırıldı. Kesera kırdı, kusira kırıldı. İnkeserel kalemi, burada da kalem kırıldı. Türkçe olarak bir fark yok arkadaşlar. Fakat arkadaşlar kusira el kalemu dediğimizde burada kalemi kıran kişi veya nasıl kırıldığı söyleyenin zihninde mevcuttur.
Örneğin çocuğunuz bardağı kırdı. Çocuğunuzun kırdığını çok ön plana çıkarmak istemiyorsunuz. Kusiral kalemu ifadesini kullanabilirsiniz. Ama bizzat bardağın kendisinin kırıldığını ön plana çıkarmak istiyorsanız arkadaşlar inkesera yani infial babını kullanabilirsiniz. Burada ise kalemi kimin kırdığı önemli değildir. Önemli olan kalemin kırılmasıdır arkadaşlar. İnfial babının emir ve ismi fail yapılışı. Normalde ismi mef'ul yapılışını da gösteriyorduk. Fakat infial babının ismi mef'ul olmadığı için gösteremiyoruz tabii ki. Yenkesiru kırılıyor. Emir, inkesir, kırıl, munkesirun kırılan. Yenkesiru kırılıyor. Emir yapmak için muzarat harfini attım. Bu haliyle okunuyor mu? Hayır. Bundan dolayı başına hemze getirdim. Sondan önceki harfin harekesi fetha veya kesra olduğu için elifi de kesraladım. İnkesir sonunda cezimliyorum zaten emirde. İnkesir kırıl, munkesirun kırılan. Başına dammeli mim, sondan öncesinde kesraladım. Munkesirun kırılan. Yankalibu devriliyor. İnkalib devril, munkalibun devrilen kişi veya şey. Yentaliku ayrılıyor, başlıyor, gidiyor. Sözlüğe baktığınızda belki yirmi tane anlamı görünür arkadaşlar. İntalik ayrıl, başla, git. Muntalikun ayrılan, başlayan, giden kimse arkadaşlar. Yensahibu çekiliyor. İnsahib çekil, munsahibun çekilen kişi. Cümle örnekleri arkadaşlar infial babı. İnfetaha açıldı. Babu saadeti mutluluk kapısı açıldı. İnsahabel aduvu düşman çekildi. Tenkasimu ayrılıyor. El cümletu cümle ila kısmeyni iki kısma ayrılır. El cümletul ismiyetu vel cümletul fiiliyetu isim ve fiil cümlesi olmak üzere. Ve yenkalibu ayrılır, döner ila ehlihi ailesine mesruran mutlu bir şekilde. Amel defteri sağdan verilen kişilerden bahsediliyor. İkterabeti saatu saat yaklaştı. Ve enşakkal kamer ve ay yarıldı. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de kıyamet sahneleri genelde mazi yapıdadır. Mazi yapıda gelmesinin sebebi gerçekleşeceğinin kesinlik bildirmesi arkadaşlar. Arapçada böyle bir kullanım var. Türkçe'de de aslında deriz ya, sen bu işi oldu bil. Geçmiş zaman anlamında güven veriyoruz. İnfial babı böyleydi arkadaşlar. Şimdi humasi fiillerin diğer babı yani iftial babıyla devam edelim. İftial babı. İftiale yeftailu iftialun. Bir fiilin mazisi iftiale ise muzarisi yeftailu, mastar iftialun şeklinde gelmek zorunda. Başka ihtimal yok. İçtema'a iftiale kalıbına, dolayısıyla muzarisi yeftailu şeklinde gelmek zorunda. Yeştemi'u mastarı iftialun şeklinde gelmek zorunda. İçtima'un. İçtema'a toplandı, yeştemi'u toplanıyor, içtima'un toplanmak. İftial babının önemi neymiş arkadaşlar? Bu baba giren fiil birçok yeni anlam kazanabilir. Örneğin fiilin anlamını güçlendirerek mübalağa katabilir, müştereklik yani ortaklık bildirebilir veya fiil daha önce nesne alabiliyorken artık almayabilir. Fiilin hangi anlam vereceği arkadaşlar sözlüğe bakılarak öğrenilebilir. Kök harfleri feale olan fiillerin başına elif, orta harften önce de t eklenerek elde edilir. İftiale şeklinde.
Örneklere geçelim. Bakın cema, bakın cema bunun iftial babını alacağım. Başına elif getirdim. Orta harften önce de t getirdim arkadaşlar. İçtema'a. Cema'a topladı, içtema'a toplandı. Yeştemi'u toplanıyor, içtima'un toplanmak. İçtima arkadaşlar askerlikte çok sık duyduğumuz bir kelime, yani askerlerin toplanması. İçtima var denildiğinde bütün askerler toplanmak zorunda. Nekale taşıdı, intekale taşındı. Yentekilu taşınıyor, intikalun taşınmak. İntikal etmek. Nazame düzenledi, intazame düzenlendi. Düzene girdi. Yentazimu düzenleniyor, İntizamın düzene girmek. İntizam. Cehede çalıştı, içtehede çabaladı. Bakın anlamda bir mübalağa meydana geldi. Yeştehidu çabalıyor, içtihadun çabalamak. İçtihat. Gala'a söktü, iktela'a kökünden söktü. Yine mübalağa. Yakteli'u kökünden söktü. Yakteli'u iktila'un kökünden sökmek. Nazara baktı, intazara bekledi. Bakın anlam değişti. Yentaziru bekliyor, intizarun beklemek, intizar. Aslında bekleyince bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani bakmış oluyorsunuz. Anlam değişti ama kök anlamıyla bağlantılı arkadaşlar. Halefe ardından geldi. Örneğin Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'in halefidir. İhtelefe ihtilaf etti. Yehtelifu ihtilaf ediyor. İhtilafın ihtilaf. Devam ediyorum. Rafa'a kaldırdı, irtefa yükseldi. Yertefi'u irtifaun yükselmek, irtifa. Katele öldürdü, iktetele savaştı. Bakın anlam değişti. Yaktetilu savaşıyor, iktitalun savaşmak. Neşera yaydı, inteşere yayıldı. Yenteşiru intişarun yayılmak. Şerike ortak oldu, iştereke katıldı. Yeşteriku iştirakun katılmak, iştirak etmek. Radde reddetti veya geri döndürdü. İrtedde geri döndü. Yerteddu geri dönüyor. İrtidadun geri dönmek. Tebi'a takip etti. İttebe'a tabi oldu, uydu. Yettebi'u uyuyor. İttibaun uymak. İttiba. Kare iyileşti, seçti. İhtara seçti. Yahtaru seçiyor. İhtiyarun seçmek. Bakın şuradaki illet harfinin aslı yaymış. Burada ortaya çıktı. Şuradaki elif de iftial babının elifi arkadaşlar. Şera satın aldı. İştera. Şera satın aldı. İştera da satın aldı. Fakat arada fark var arkadaşlar. Arapçada harf sayısı arttıkça anlam aynı kalsa bile anlam daha da güçleniyor. Yeşteriyor satın alıyor. İştiraun satın almak. Bakın şuradaki ya hemzeye dönüşmüş. Neha engel oldu, yasakladı. İntiha bitti. Yentehi bitiyor. İntihaun bitmek. Şimdi arkadaşlar bu iftial babının bazı kendine özel ilal kaideleri var arkadaşlar. Bu kaideleri yine son derslerde müstakil olarak işleyeceğiz ama yine burada da bir görmüş olalım. Bu baba giren bir fiilin ilk harfi vav veya ya ise, vav veya ya ise, ya'lı örneği burada yok. Harflerinden biri ise iftial babına girince bu vav ve ya arkadaşlar T harfine dönüşecek. Vasale ulaştı. Normalde nasıl olacaktı? İv tesale, fakat buradaki vav T harfine dönüştü. İttasele oldu. İttesale, yani iki tane T yan yanaydı. Son halinde şeddelendiler tabii ki arkadaşlar.
İttasele şeklini aldı. Veya veka iftial babını aldık. İv teka t'ye dönüştü, sonra şeddelendi, itteka şeklini aldı. Vasele ulaştı, ittasele iletişim kurdu, bağlandı. Yettasilu ittisalun iletişim kurmak, bağlanmak. Vaka korudu, itteka sakındı. Yetteki sakınıyor, ittikaun sakınmak. Bir diğer durum, bu baba giren bir fiilin ilk harfi dal, z, z harflerinden birisi ise iftial babının T harfi D'ye dönüşecek. İlk harfi Z, D harflerinden birisi ise veyahut peltek Z. Nasıl yapıyoruz? İz tehame normalde. İz tehame fakat oradaki T D'ye dönüştü. Fark ettiyseniz iz tehame demekte de çok zorlanıyoruz. Dolayısıyla D'ye dönüştü. İz dehame. Yine buradaki dal arkadaşlar id te'a babında oradaki T yine D'ye dönüştü. İddia şeklinde oldu arkadaşlar. Zehame sıkıştırdı. İzdihame kalabalıklaştı. Yezdihimu kalabalıklaşıyor. İzdihamun kalabalıklaşmak. İzdiham. Dea çağırdı, dua etti. İddia iddia etti. Yeddia iddia ediyor. İddiaun iddia etmek. Türkçe'de tamamen geçmiş zaten. Bakın arkadaşlar yine buradaki hemze. Bakın arkadaşlar buradaki illet harfi hemzeye dönüşmüş. Çünkü öncesinde elif gelmiş. Böyle olunca hemzeye dönüşüyor. Yine son derslerde bu da gelecek arkadaşlar. Son olarak bu baba giren bir fiilin ilk harfi sa, da, t, z harflerinden birisi ise iftial babının T harfi T harfine döner. Safe arkadaşlar ilk harfi sad. Buradaki is, T, F değil mi? İs, T, F. Yani iftial babına göre şuradaki T'ydi. Yani şu T'ydi. Fakat T harfine döndü. Çünkü kaide bu. İstafe. Zaten istefe demekte zorlanıyorsunuz. Yine ilk harfi T olduğu için arkadaşlar it tela'a kalıptaki T T harfine dönüşecek. İttala'a. Safa saf temiz oldu. İstafe seçti. Yastafi seçiyor. İstifaun seçmek. Hemzeye dikkat. Tala'a ortaya çıktı. İttala'a farkına vardı veya muttali olmak diyoruz. Yattali'u farkına varıyor. İttila'un farkına varmak. Anlaşıldı zannedersem arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iftial babının emir, ismi fail ve ismi mef'ul yapılışlarına geçelim. Yentekilu taşınıyor. İntekil emir taşın. Muzarat harfini attım okunmadığı için hemze getirdim. Sondan önceki harfin harekesi kesre olduğu için kesre aldım. Sonunda cezimledim. İntekil taşın. Muntakilun taşınan, muntakalun taşınılan. Yeçtehidu çabalıyor. İçtehit çabala, ismi fail, müştehidun çabalayan, müştehit diyoruz zaten. İsmi mef'ulü müçtehidun çabalanan şey veya konu. Niye arkadaşlar burada mazilerini vermişiz? Çünkü emir, ismi fail ve ismi mef'ul muzariden elde ediliyor. Bu yüzden muzariyi verince daha çabuk elde ediyoruz. Emir yapılışını gösterdik. İsmi fail nasıldı? Muzarat harfi atıp yerine dammeli bir mim. Sondan öncesini kesralayınca ismi fail, fethalayınca ismi mef'ul oluyordu. Yeştemiyor toplanıyor. İştemi' toplan. Mujtemi'un toplanan toplum ya da mujteme'un toplanan toplum. seksen dört arkadaşlar. İsmi fail olan mujtemi' ve ismi mef'ul olan mujtema' her ikisi de toplum demektir arkadaşlar.
Yani toplum demek için arkadaşlar mujtemi' veya mujtema diyebilirsiniz. İkisi de aynı anlam ifade ediyor. Yehtelifu ihtilaf ediyor. İhtelif, ihtilaf et, muhtelifun ihtilaf eden yani farklı olan. Muhtelef de üzerinde ihtilaf edilen şey. Yerteddu dönüyor. İrtedde dön emir. Muzaf fiiller emir yapılınca arkadaşlar sonu fethalı kalınıyordu. Murteddun dönen, mürted, mürteddun dönülen. Fark ettiyseniz arkadaşlar yazılış tamamen aynı. Şunun aslı murtedidun, şununki murtededun ismi mef'ul gereği. Fakat sonu şeddeli olduğu için dal harfinin ilk harekesini göremiyoruz. Fakat cümlede hangisini kastettiğini anlayabiliriz tabii ki. Yehtaru seçiyor. İhter seç emir. Sonu cezimlediğimiz için arkadaşlar emir yaptığımızda bu cezimli, bu da cezimli, iki sakin yan yana olmaz, şu düşecek. İhter şeklinde. Muhtarun seçen kimse, muhtarun seçilen kimse muhtar. Bunun da yazılışı aynı arkadaşlar. Bunun aslı ne? Muhteyyirun. Muhteyyirun ismi fail. Şu elifin aslı ya'dır. Muhteyyirun. Şunun aslı muhteyyirun. Fakat ilal kaideleri gereğince ya elife dönüştü arkadaşlar. İkisinin yazılışı aynı oldu. Fakat cümle içindeki durumuna göre hangisini kastettiğini anlayabilirsiniz. Muhtar. Demek ki bizim kullandığımız muhtar ismi mef'ul olan muhtar. Cümle içindeki durumuna göre hangisini kastettiğini anlayabilirsiniz ama muhtar denince ismi mef'ul zaten kullanılıyor. Mürted yani dinden dönen kimse için de yine ismi fail anlamı kullanılıyor. Yani şunlarla metin okumalarında hiç karşılaşmazsınız zaten. Yedde'i iddia diyor. İddi'i iddia et. Emir yapılınca sonu cezimleniyordu. İllet harfinin cezm alameti illet harfinin düşmesi. İddi'i iddia et. El mudde'i iddia eden. Müddei. Muddaada iddia edilen. Müddei kullanıyoruz. Yeşteri satın alıyor. İşteri satın al. El müşteri satın alan. Müşteri, muştera satın alınan veya mal. Niçin başına el getiriyoruz arkadaşlar? Başına el getirmesek sondaki ya düşecek ismi failde. Yestafi seçiyor. İstafi seç. El mustafi seçen. Mustafa ise seçilen, seçilmiş kimse. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kastederek söylediğimiz Muhammed Mustafa ifadesi bu kalıba göre seçilmiş Muhammed anlamındadır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mustafa seçilmiş. Cümle örnekleri arkadaşlar. İntikalne taşındık. İlâ beytin cedidin yeni bir eve taşındık. İzdade arttı. İzdihamu şevari'i sokakların izdihamı kalabalıklığı arttı. Mastar. Fe'terafu kabul ettiler, itiraf ettiler bizenbihim günahlarını. Yevme gün, o gün diye çevirebiliriz. Nekulu deriz ki li cehenneme, cehenneme deriz ki helim tele'ti doldun mu? Müennes çünkü cehennemde müennes kabul ediyor arkadaşlar. Ve tekulu cehennem de der ki müennes olduğu için tekulu hel min mezidin daha fazla var mı?
Ventaziru bekleyin. İnna muhakkak ki biz muntezirune biz de beklemekteyiz. İnsanın ayağını denk almasını gerektirecek ayet-i kerimeler arkadaşlar. Ve atesimu sarılın bihablillahi Allah'ın ipine cemiyan toplu olarak veya hep birlikte Allah'ın ipini sıkı sıkıya sarılın. Emir. İnnallâhe muhakkak ki Allah iştera satın aldı minel mu'minine müminlerden enfusehum nefislerini ve emmaluhum ve mallarını. Ya eyyühellezine amenu ey iman edenler ittekullâhe Allah'tan korkun. Emir. Çoğul. İki bab bitti arkadaşlar. Hızlıca bir tekrar etmek istiyorum yine. İnfial ve iftial babını işledik arkadaşlar. İnfiale yenfe'ule infialun, iftiale yefte'ule iftialun. İnfial babına örnek inkesere yenkesur inkisarun. İnfial babına giren fiillerin büyük çoğunluğu artık nesne almıyordu arkadaşlar. Biz buna klasik kaynaklarda mutabaat diyorduk arkadaşlar. Fealeye in eklenerek yapıyorduk. Kesere kırdı, inkesere kırıldı. Bakın anlam tamamen değişti. İnkesere yenkesur inkisarun, inkata'a yenkatu inkita'un şeklindeydi arkadaşlar. İnfial babının meçhul ve isim mef'ulleri yoktu arkadaşlar. Çünkü infial babı kendisi zaten meçhul bir anlam ifade ediyordu. İnkesir emir, munkesir ismi fail. İftial babı arkadaşlar. İftiale yefti'ulu iftialun, iştema'a yeştemi'u içtima'un. Bu babın birçok özelliği vardı arkadaşlar. Fakat hangi anlamı ifade ettiğini tabii ki sözlüğe bakarak anlayabiliyorduk. İçtema'a yeştemi'u içtima'un, intekale yentekilu intikalun şeklinde geliyordu arkadaşlar. Bazı durumlar vardı arkadaşlar. Bir fiilin ilk harfi vav veya y ise arkadaşlar iftial babına girince T harfine dönüşecek. Normalde iu tesela fakat ittesela oldu. Normalde iu teka fakat itteka oldu. Yine bir fiilin ilk harfi dal, z ve z ise arkadaşlar iftial babına girince iftial babındaki şu T arkadaşlar dal harfine dönüşecek. Zehame iz, tehame ama izdehame oldu. Dea id te'adır iddia oldu. Yine bu baba giren bir fiilin ilk harfi sa, da, t, z ise iftial babına girince bu iftial babındaki T arkadaşlar T harfine dönüşecek. Safe normalde is, tefe fakat istafe şeklinde oldu. Tala'a it, tela'adır fakat ittala'a şeklinde dönüştü arkadaşlar. Emir intekil, ismi fail muntakil, ismi mef'ul muntakal şeklindeydi arkadaşlar. Dersimiz bitti arkadaşlar. Diğer derste tefaul babıyla devam edeceğiz. Selametle.